İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeni bir Saklı Tarih programında daha yine sizlerle birlikteyiz. Sinan Bey hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Geçen hafta tabii Çanakkale'yi konuştuk. Çanakkale'yi tabii bir programda, iki programda belki hani konuşmak bütün teferruatıyla, bütün noktalarını, arka planını, dünyaya etkilerini, Türk tarihindeki yerini konuşmak, detaylı olarak ortaya koymak mümkün değil.
Evet. Çok zor. Evet.
Ama biz tabii ki hani hem gündemimizde çok daha çarpıcı olan veya göz ardı edilip öne çıkarılması gereken hususları tartıştık programımızda geçen hafta. Bu hafta da yine o kalan yetiştiremediğimiz bölümlere devam ettireceğiz.
Devam edeceğiz.
Tabii Çanakkale'nin Türk tarihindeki yeri çok önemli. Geçen hafta da vurguladık burada programda onu. Özellikle Türk Kurtuluş Savaşı'nın da bir anlamda ön sözü olarak değerlendirilen bu savaşta bir Türk milletinin gerçekten hani istediği zaman o tarihten silinmeye çalışıldığı bir ortamda, tamamen Anadolu'dan da
Atılmaya.
atılmaya çalışıldığı bir ortamda nasıl bir mücadele azmini ve referansını Çanakkale'den aldığını biliyoruz. Dilerseniz biz yine geçen hafta kaldığımız yerden devam edelim. Özellikle siz değinmiştiniz. Yani Çanakkale'de tabii ki büyük milletin bütün kesimlerinden şehitlerimiz var. Büyük bir savaş ve bir anlamda hani Mehmet Akif'in de dediği gibi yedi düvele karşı yapılmış bir savaş. Fakat bu savaşta çok ilginç kareler de var, enstantaneler de var. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de Çanakkale o savaşta hani genel komutanının bir Alman olması.
Olması tabii.
Bunun etkileri veya oradaki savaş düzeni sırasındaki veya genel bakış olarak baktığımızda bunu nasıl değerlendirmek lazım?
Evet. Çok teşekkür ederim. Kaldığımız yerden tabii devam edeceğiz ama kuşkusuz Çanakkale Savaşı'nı iki programda da sizin ifade ettiğiniz gibi bitirmek çok zor. Ama bu programda daha çok geçen hafta da izleyicilerimize duyurduğumuz gibi Çanakkale ve Mustafa Kemal Atatürk gerçeği üzerinde durmaya çalışacağız.
Evet.
Çünkü yine geçen hafta biraz üzerinde durduk. Atatürk'ün Çanakkale'deki düşmana yönelik hem savunmada yaptıkları hem taarruz anlamında yaptıkları tarihlerini vererek onları özetledik. Ama bu hafta daha detaylı, daha ayrıntılı bir şekilde Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale'deki rolü üzerinde konuşacağız. Tabii Çanakkale'de Esat Paşa, Fahrettin Paşa ve birçok komutanımız Çanakkale'de çok önemli başarılara imza attılar ve birazdan bunun altını çizeceğim.
Tabii bunlardan da bahsetmek gerekecek. Evet.
Bakın, Alman Liman von Sanders'e rağmen, yani 5. Ordu Komutanı, Türk ordularının tepesinde bulunan adam, Alman komutan Liman von Sanders'e rağmen Çanakkale'yi biz kazandık.
Evet.
Şimdi Çanakkale yıl dönümlerinde hiç gündeme getirilmeyen bir konu bu. Ama getirmek gerekiyor. Yani evet, Çanakkale büyük bir zafer ama bu zaferin nelere mal olduğunu da gençlerimizin, izleyicilerimizin, toplumun bilmesi gerekiyor. Ve geçen hafta işte Çanakkale'deki kayıplarımızı anlatırken, yani şehitlerimizi sayı olarak, rakam olarak çok önemli değil. 3 kişi de olsa, 5 kişi de olsa, 10 bin kişi, 100 bin kişi de olsa sonuçta bizim şehitlerimiz, bizim kayıplarımız, bizim evlatlarımız.
Evet.
Dolayısıyla nelere mal olduğunu iyi analiz etmek gerekiyor Çanakkale'nin. Ve ben hep iddia ediyorum, Çanakkale Türk komutanlarının büyük bir zaferidir ve Alman komutanlara rağmen kazanılmış bir zaferdir. Tabii Çanakkale yıl dönümlerinde o coşkunun etkisiyle buna hiç değinilmiyor.
Değinilmiyor.
Değinilmiyor ama değineceğiz. Çünkü burası çok önemli. Yani bu işin mihenk taşı bence.
Yani o programlarda tabii hani işin aslı da biraz, yani aslına da çok girilmiyor.
Evet. Evet.
Biraz daha tabii tören olmasının belki bir gereği olarak bu işte kahramanlık boyutu ortaya konuyor ama tabii burada hani ben bir giriş olsun diye şunu da hem kendim merak ederek hem de izleyici adına sormak babından.
Değinilmiyor. Evet. O boyutu anlatılıyor. Evet. Tabii.
Yani bu Alman komutanın olması, yani bizde bir komuta zafiyeti mi var, şeyimiz mi yok?
Hı hı.
Yani bir sürü paşalar var orada savaşan.
Var. Tabii ki.
Atatürk var, işte Esat Paşa'dan bahsettiniz, Fahrettin Paşa'dan bahsettiniz, Fevzi Paşa var, Fevzi Paşa'nın kardeşi var.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani böyle büyük bir kadromuz var bizim.
Var, çok var tabii ki. Daha sonra Kurtuluş, daha sonra bu kadronun başarılı olduğunu biz Kurtuluş Savaşı'nda da gördük.
Bunun sebebi ne?
Yani Çanakkale'deki Türk komutanları eğer basiretsiz, beceriksiz komutanlar olsalardı daha sonra çok daha zor bir mücadele Türk Kurtuluş Savaşı'nda başarısız olurlardı.
Evet. Evet. Yani hani o ifadeyi kullanmak istemedim ama acaba buradaki düşünce nedir?
Yani burada evet.
Bir de burada şunun etkisi var mı acaba? Onunla beraber hani hem izleyicinin sorusunu da iletmiş olayım ben size.
Tabii tabii. Tabii buyurun.
Yani daha önce işte ne bileyim şeyde Arap Yarımadası'ndaki savaşla cephelerde veya Trablusgarp cephesinde, Balkanlardaki bu mağlubiyetler mi etkili oldu bunda?
Evet. Hı hı.
Bu etki nedir? Niçin Çanakkale gibi bir savaşta bir Alman komutan komutasında bu savaşa girildi?
Evet.
Ki sizin de ifadeniz burada çok yani önemli, tırnak içinde siz Alman komutanlara rağmen diyorsunuz bu zafer kazanılmıştır.
Evet. Rağmen diyorum ama Mustafa Bey, şimdi biz bunu böyle diyoruz ve birazdan kanıtlarımızla bunu ortaya koyacağız. Yani ben madde madde burada Liman von Sanders'in yapmış olduğu hataları madde madde sıralayacağım ve başka bir şey daha yapacağım.
Evet.
Liman von Sanders'in kendi anılarındaki kendi itirafını okuyacağız.
Evet.
Yani nasıl hatalar yaptığını kendisi itiraf etmiştir. Liman von Sanders'in hataları vardır ama son derece namuslu bir insan ve komutan bu anlamda. Yazdığı anılarına bakacak olursanız yaptığı hatalara kadar yazmıştır. Bu anlamda yani bu dürüstlüğü de göstermiştir Liman von Sanders.
Evet.
Oraya başvuracağız. Şimdi sorunuza gelecek olursam, biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu 1. Dünya Savaşı'na girdiğinde tabii yalnız başına girmedi bu savaşa. Almanya'nın müttefiği olarak girdi Osmanlı İmparatorluğu.
Ve tabii ki Almanya'da bir emperyalist güç. Yani izleyicilerimiz lütfen Osmanlı İmparatorluğu'na saldıran ülkeler emperyalisttir. Osmanlı'nın yanında yer alan Almanya iyi niyetlidir tırnak içinde. Böyle düşünmesinler. Yani Almanya'nın da ta Orta Asya'da Rusya'ya kadar, Hindistan'a kadar, hatta Akdeniz'e inme politikası vardır biliyorsunuz. Pek çok alanda kendi çıkarları peşindedir Almanlar da. Yani Almanlar Osmanlı İmparatorluğu ile birlikte savaşa girerken savaş sonrasında tabii ki hem Akdeniz üzerinde, o sıcak denizler üzerindeki egemenliklerini daha da pekiştirmek istiyorlar, oraya inmek istiyorlar. Hem de biliyorsunuz İngiltere'yi etkisiz hale getirmek, İngiltere'nin Orta Asya yolunu kesmek, İngiltere'nin Hindistan yolunu kesmek ve bölgede büyük bir güç olma hayali taşıyorlar. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun bulunduğu topraklar çok hayati önem taşıyor. Yani baktığınız zaman Birinci Dünya Savaşı'na girerken Osmanlı İmparatorluğu'na Arap coğrafyası Osmanlı İmparatorluğu'nun elinde biliyorsunuz ve Anadolu.
Yani bir anlamda şartlar hani Almanya ile birlikte hareket etmeyi gerektirdi.
Evet. Bizim
Onu demek istiyoruz o zaman.
için zorunluluktan kaynaklanmıştır bu. Çünkü biz İngiltere ve Fransa'nın yanında ya da Rusya'nın yanında yer alamazdık. Neden?
Evet.
Çünkü emperyalist paylaşım planlarına baktığınız zaman Osmanlı İmparatorluğu'nu kağıt üzerinde anlaşarak paylaşan ülkeler bu ülkeler.
Zaten plan oydu yani Çanakkale'deki amaç da oydu.
Evet. Tabii ki.
Bahsetmiştiniz geçen hafta.
Amaç buydu. Yani Çanakkale'ye saldıranların hedefi sadece Rusya'ya yardım götürmek değildi. İstanbul'u işgal etmek, Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarını ele geçirmek. Çünkü bunun paylaşımını yaptılar. Gizli anlaşmalar açığa çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı sonlarına doğru. Rusya savaştan çekilirken Bolşevikler <coughs> pardon, gizli anlaşmaları açıkladılar. Ve bu gizli anlaşmalara baktığınız zaman Osmanlı topraklarını İngiltere'nin, Fransa'nın ve Rusya'nın, hatta İtalya'nın paylaştıklarını biz orada gördük.
Paylaştığını biliyoruz.
Yani bizim için Almanya'nın yanında yer almak bir zorunluluktu. Ve Osmanlı İmparatorluğu daha önce biliyorsunuz 1913 Balkan Bozgunu'nu yaşamıştı. Bakın Çanakkale'yi anlamaya çalışırken, Birinci Dünya Savaşı'nı anlamaya çalışırken, oradaki psikolojiyi anlamaya çalışırken 1913 Balkan Bozgunu'nu göz ardı etmemek gerekir. Çünkü 1913'te gerçekten büyük bir travma yaşadı Türk toplumu hakikaten. Çünkü çok büyük kayıplar verildi. Yani düşman biliyorsunuz Edirne'yi ele geçirdi. Yani 1913 yılına baktığınız zaman Çatalca'ya kadar geldiğini görüyorsunuz Bulgar ordularının. Ve İstanbul'un gerçekten tehdit edildiğini görüyorsunuz. Bulgaristan'da Türklerin katledildiğini görüyorsunuz. Bir Türk katliamı vardır bakın 1913'te.
Evet.
Hep 24 Nisan 1915 olayları gündeme getirilir. Ermenilerin katledildiği iddia edilir uluslararası toplum tarafından. Hatta ülkemizde de bu iddialar sık sık gündeme getirilir ama 2 yıl önce 1913'te Türklere yapılan, Balkanlarda Türklere yapılan büyük soykırım, büyük katliam nedense kimsenin dilinde değil.
Halbuki ondan iddia ettikleri rakam, yani o hani bu kadar Ermeni öldürüldüğü dedikleri rakam onların ağzıyla.
Evet. Evet.
Ya Bulgaristan'da onun iki katı kadar Türk ve Müslüman nüfus katlediliyor ve bundan hiç bahsedilmiyor.
Bellidir. Çünkü hiç yok yani.
İlginç bir şekilde biz de bahsetmiyoruz yani.
Şimdi Amerikan parlamentosunda sözde Ermeni soykırım iddiaları her yıl gündeme getiriliyor. Bu bizim başımıza artıyor ülke olarak. Bizim gazetelerimiz bu konuda sürekli haber yapıyorlar, yazı yazıyorlar, karşı olmak anlamında. Ya bu yazıların tabii çoğunda biz o soykırımı tabii ki kabul etmiyoruz doğal olarak. Çünkü tarihsel bir temeli yok.
Evet.
Ama şu Balkan olaylarına 1913'e de bizim basınımızın eğilmesi gerekiyor. Bizim akademisyenlerimizin, televizyonlarımızın. Şimdi 1913'te bize yapılanları, Türk toplumuna yapılanları gelecek nesillere biz anlatmak zorundayız.
Evet.
Yani Türkiye Balkanlardan atılırken sadece savaşla, sadece siyasi olarak oradan atılmış değil. Yani Türkiye orada bir soykırım yaşadı. Türk toplumu, Türk insanı öldürüldü ve Türk toplumu, Türk insanı orada varını yoğunu bırakarak artık canı pahasına adeta bir bohçayla yola çıkarak Anadolu yollarına düştü biliyorsunuz.
Evet. Ve çoğu da yollarda öldü zaten.
Yollarda öldü insan, binlerce insanımız yollarda biz kaybettik 1913'te. Şimdi onun için şimdi buradan Birinci Dünya Savaşı'nda niye Almanya'ya bıraktık ordunun komutasını noktasına geleceğim.
Evet.
Bize bir güven kaybı yaşattı Balkan Savaşları. Yani bunu anlamadan şu sorunun yanıtını veremeyiz. Sizin sorduğunuz soruyu, canım bizim komutanımız mı yok, bizim ordumuz mu yok, biz bu kadar basiretsiz miyiz ki Alman komutanların komutasına bıraktık ordumuzu?
Evet.
Şimdi bunu anlayabilmek için o psikolojiyi çözmek lazım. Yani 1913'te bu büyük bozgunu yaşayan da bu orduydu sonuçta. Tabii ki orada orduyla siyasetin iç içe geçmiş olmasının çok büyük rolü vardı. İttihat Terakki'nin büyük hataları vardı. Ordu biliyorsunuz terhis edilmişti 1913 Balkan Savaşı öncesinde.
Evet.
Şimdi tabii İttihat Terakki 1908'de 1909'da tam anlamıyla iktidara geldikten sonra hep bunun altını çizdik programlarımızda biz. Evet çok iyi niyetliler. Evet Osmanlı İmparatorluğu'nu acaba nasıl kurtarırız sorusuna yanıt arıyorlar ama çok tecrübesizler.
Ama büyük hataları da var.
Çok tecrübesizler, hep 30 yaşın altında pek çoğu ve büyük hatalar yapıyorlar. Bu da bir gerçek, tarihsel gerçek.
Evet.
Ve 1913 buhranıyla birlikte, o Balkan Savaşı'nı kaybetmekle birlikte tabii şimdi 1914, bakın bir yıl sonra Birinci Dünya Savaşı'na giriyorsunuz. Şimdi tekrar böyle büyük bir kayıp yaşama endişesi içindeki İttihat Terakki Türk ordularının başkomutanlığına, Türk ordularının tepesine, Osmanlı ordularının tepesine bir Alman getiriyor.
Evet.
Liman von Sanders'i getiriyor. Ve Türk ordusu içinde pek çok Alman subay var biliyorsunuz. Ben Liman von Sanders'in anılarını taradığımda diyor ki savaş sonuna doğru diyor, işte 400 civarında diyor üst rütbeli general Türk ordusunda diyor görev yapıyordu diyor Liman von Sanders. Bu önemli bir rakamdır.
Evet.
Yani Türk ordusu gibi bir orduyu düşündüğünüz zaman orada bu rakam ciddiye alınması gereken bir rakamdır. Yani benim analizim şu. Birincisi İttihat Terakki'nin 1913 büyük bozgunu sonrasında, o kayıp sonrasında bir yıl sonra girmiş olduğu 1914'teki Birinci Dünya Savaşı'na sizin ifadeniz çok doğru. Maalesef kendi askerine güvenmiyor, güvenemiyor.
Evet.
Çünkü 1913'te büyük bir bozgun yaşadık.
Ve Birinci Dünya Savaşı'nda da eğer aynı bozgunu yaşayacak olsaydık, yani Çanakkale'yi de kaybetseydik, Birinci Dünya Savaşı'nda biz aslında bir büyük bozgun yaşadık. Ama Çanakkale'yi de kaybedecek olsaydık gerçekten Türkiye, Anadolu, Kurtuluş Savaşı, daha sonra Kurtuluş Savaşı'nı vermek ve Anadolu'yu kurtarmak, bugün Türkiye'yi kurmak çok zor olabilirdi.
Yani bu anlamda o Çanakkale bir dönüm noktası oldu.
Bir Çanakkale bir dönüm noktası ve orada bakın psikolojik etkenler çok büyük rol oynuyor. Yani Alman komutanların Türk ordusunun başına getirilmesinin arka planında 1913'teki o travma yatıyor diye düşünüyorum ben. Tabii bu büyük bir yanlıştı. Yani her ne olursa olsun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başına, Türk ordusunun başına başka yabancı komutanların getirilmesi, geçen programlarımızda da ifade ettik, tarihi bir hatadır. Tarihimizin hemen hemen hiçbir döneminde böyle bir şey görülmemiştir.
Olmamıştır.
Sadece Abdülhamit'in son dönemleriyle İttihat Terakki Partisi döneminde işte Almanya ile Türkiye'nin yakınlaşmasına paralel Türk ordusunun yavaş yavaş Alman etkisine girdiğini, Alman etkisine girmekte de kalmayıp Alman subayların kontrolüne verildiğini görüyoruz. Ve şimdi gelelim asıl konuya. Bu Alman subaylar Türk ordusuna hangi katkıları sağladılar?
Evet.
Ben şimdi sadece Çanakkale'den bahsetmeyi düşünmüyorum burada. Alman komutanlar açılmışken, bu konu açılmışken Birinci Dünya Savaşı'nda diğer cephelerde ne yaptılar? Bir de buna da bakalım isterseniz.
Evet, zaten Liman von Sanders Suriye cephesinden gelmişti Evet.
Tabii Suriye Filistin'deydi biliyorsunuz. Şimdi Liman von Sanders'e baktığınız zaman Suriye cephesinde orada da büyük bir bozgun yaşadığını görüyorsunuz. Orada orduyu bırakıp kaçtığını görüyorsunuz Adana'ya. Ve Mustafa Kemal biliyorsunuz Türk ordusunu adeta İngilizlerle savaşa savaşa, vuruşa vuruşa geri çekmiştir tek başına ve Halep'in kuzeyinde bir savunma hattı oluşturmuştur. Ve çünkü orduyu komuta eden Alman komutan cephede değil. Yani Çanakkale'de yaşadıklarımızın aynısını biz orada da yaşadık. Alman komutanların yeteneksizlikleri mi desek, basiretsizlikleri mi desek, bölgeyi tanımamaları mı desek, Türk insanını hepsini de diyebiliriz.
Evet.
Yani
Yani aslında bunların hepsi topladığınız zaman o sonuç çıkıyor.
toplu halde
Yoksa hani kasıtlı olarak orduyu bu şekle getirdiği bir anlamı çıkmaz ama neticede tamamen farklı bir coğrafyada ve bilmedikleri bir coğrafya, bilmedikleri bir toplum aslında.
yok. Değil. Yok, değil tabii. Bilmedikleri bir coğrafya. Toplum tabii ki.
Çünkü yani o karakter, o kültür altyapısı da çok farklı olunca doğal olarak onu komuta etmek için öncelikle onu tanımanız veya ondan olmanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Ki bunun farkını da hani görüyoruz. Pek çok, yani hem Çanakkale'de görüyoruz hem Kurtuluş Savaşı'nda görüyoruz.
Evet.
Yani buna inanmayan bir insanın o mücadeleyi göstermesi ve başarılı olması herhalde beklenemez.
Başarılı olabilmesi olanaksız. Tabii ki burada Alman komutanlara kesinlikle kötü niyetli oldukları söylenemez. Tabii ki onlar da müttefikliği oldukları Osmanlı İmparatorluğu ile birlikte zafer kazanma peşindeler. Fakat burada tabii Almanlar Osmanlı İmparatorluğu'nu kullanmayı düşünüyorlar. Yani bu tabiri bilerek kullandım ve aynen de böyle. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nu evet bu savaşa birlikte girdik, Osmanlı ile birlikte girdik diyor Almanlar ama bu savaşta Osmanlı askerlerinden yararlanalım.
Evet.
Kendi çıkarlarımızı gerçekleştirirken Osmanlı İmparatorluğu'nu Ön planda bulunduralım. Böyle bir niyetleri, böyle bir planları, uygulamalar da böyle.
Yani bunu söylerken aslında hani onların avukatlığını yapmak anlamında değil de şu anlamda söylüyorum.
Evet. Değil. Evet.
Yani siz yani bugün Avrupa Birliği tartışmaları da aslında bu düzlemde değerlendirilebilir. Çünkü iki medeniyet arasında gerçekten bir kan uyuşmazlığı var.
Maalesef.
Böyle olduğu zaman hemen askeri alanda, ticari alanda, iktisadi alanda her açıdan bu birlikteliği bir araya getirdiğiniz zaman bunları çok iyi düşünmek lazım ve ona göre karar almak lazım.
Evet. Evet.
Çünkü o aksi halde yol alamıyorsunuz.
İşte bunlar düşünülmedi. İttihat Terakki'nin en büyük yanılgılarından bir tanesi buydu ve ben size şunu da söyleyeyim.
Evet.
Enver Paşa'nın Sarıkamış Harekatı'nın arka planına indiğiniz zaman orada da yine Alman, tabii Genelkurmay'ın Alman komutanların etkisini çok açık bir şekilde görürüz.
Etkisini görüyoruz.
Ama biz Sarıkamış faciasını da anlatırken hiç bu Alman komutanlara, Alman Genelkurmay'ının etkisine değinmeyiz ve sadece işi Enver Paşa'ya yıkarız.
Enver Paşa'nın üzerine yıkıp,
Enver Paşa'nın tabii ciddi hataları var ama şimdi o hareket de yine tıpkı Çanakkale'de, tıpkı Suriye, Filistin'deki gibi yine Alman komutanların isteğiyle, Alman komutanların Enver Paşa'yı yönlendirmesiyle, Alman komutanlarla birlikte planlanmış bir hareket.
evet.
Dolayısıyla orada bir kayıp varsa ki çok büyük bir kayıptır o, biliyorsunuz. 90 bine yakın, bazı kaynaklara göre 80 bine yakın orada vatan evladını biz hiç kurşun neredeyse atmadan Rusya'ya karşı Sarıkamış Dağları'nda kaybettik.
Atmadan, evet.
Donarak öldü askerlerimiz soğuktan.
Sadece soğukta, evet.
Şimdi dolayısıyla burada da yine ciddi bir Alman etkisi ve Almanların da hatası var. Şimdi bakıyorsunuz yine Arap coğrafyasına, Suriye, Filistin'de, işte Hicaz'da, Yemen'de, orada mesela Liman von Sanders'tan önce Falkenhayn vardır biliyorsunuz, Alman komutan. Şimdi Falkenhayn o da yine çok büyük başarısızlık yaşamıştır ve komutayı Liman von Sanders'e devretmiştir biliyorsunuz, Yıldırım Orduları Komutanlığı'nı.
Evet.
Yıldırım Orduları Komutanı olan Liman von Sanders de cepheden orduyu bırakıp Adana'ya gitmiştir biliyorsunuz ve askerler, oradaki Türk ordusu Mustafa Kemal'e kalmıştır ve Mustafa Kemal oradaki orduyu Halep'in kuzeyine kadar getirmiş. Bu Alman komutanların cepheyi bırakıp kaçtıktan sonra perişan halde kalan o Türk ordusunu orada bakın yine Türk komutanlar Mustafa Kemal, Ali Fuat Cebesoy, İsmet Paşa gibi Türk komutanlar geriye çekiyorlar ve bir anlamda Alman komutanların bıraktıkları o enkazı toparlamaya çalışıyorlar. Şimdi baktığınız zaman bir başarı göremiyorsunuz.
Evet.
Ama ben şunu görüyorum ki kitaplarda, gazetelerde, televizyonlarda son zamanlarda canım Türk komutanlara rağmen Alman komutanların büyük başarısıyla Çanakkale kazanıldı diyen bizim aydınlarımız var. Şimdi buna ne diyeceksiniz?
Bu da kendine yani inanmamanın, güvenmemenin bir kompleksin devamı aslında.
Evet.
Hala bu kompleksi de yaşadıklarını görüyoruz.
Bakın söylenen şey şu: Çanakkale diyor yapamaz.
Yani böyle bir başarı varsa bunu Türk ulusu yapamaz. Mutlaka başka katkılarla yapmıştır.
İnanın ben bunu çok ciddi akademisyenlerden de şimdi isim aslında veririz ama isim verip de polemik yaratmak istemiyorum.
Evet.
Geçen hafta isim verdik.
Fakat izleyicilerimiz bir küçük araştırmayla bulabilirler bu isimleri. Şöyle söyleniyor. Çanakkale Mustafa Kemal'in, işte Esat Paşa'nın, Fahrettin Paşa'nın, Türk komutanlarının zaferi değil, Çanakkale Alman Liman von Sanders'in zaferidir deyip bunu tez halinde üniversitede gündeme getiren hocalar var.
Evet.
Şimdi buna hoca demek de benim dilim varmıyor. Yani böyle üniversite hocalığı olmaz olsun. Çünkü şimdi Liman von Sanders'in o hatalarını kendi anılarındaki itiraflarıyla birlikte verdiğimizde tablo çok net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Zaten hani bu kompleksten de kurtulmadıkça, şimdi Çanakkale bizim büyük bir zaferimiz.
Mustafa Bey.
Kurtuluş Savaşı zaten öyle, hani varlık <laughs> nedenimiz.
Evet.
Siz kendinize inanmadığınız zaman, kendi gücünüze inanmadığınız zaman ve olan başarıları da başkasına yüklediğiniz zaman o zaman bu tabii bu şu andaki insanlara da bunu empoze etmeye kalktığınız zaman o zaman biz de her zaman bir müstemleke adayı oluruz.
Evet. Hep kulp bulduğunuz zaman tabii.
Yani hiç bu adaylıktan da kurtulamayız yani.
Çok, çok doğru bir tespit. Aynen katılıyorum.
Çünkü şu anda da aynı şey söz konusu.